Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Babişkom'u hipnotize edeceğiz ama ilk önce ne yapmalıyız? Telefonumu alıyor. Ay, telefon tutacağı gibi bir şey alacağım. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Şimdi bugün Babişkom'u hipnotize edeceğiz. Şimdi ben iPad'imi getirmeyi unuttum. O yüzden siz Babişkom'u sohbet edin.
iPad'i burada şu an.
Aa. Ama beni görürler, o yüzden şöyle. Yok ya da bunu yapmak da var tabii. Evet, şimdi ChatGPT'miz var. Canım ChatGPT'miz.
Şu an beni görüyor mu kamera?
Evet.
Ortaladım.
Ortaladım mı? Tamam. Okey. Şimdi ChatGPT'den sana birkaç tane karate öğrenmek ister misin mesela, karate?
Karate öğrenmek isterim tabii.
Karate ama pek olmaz.
Sen bana...
Seni zayıflatma hipnozu yapabilirim.
Oo, çok isterim.
Tamam. Bir adım da attırabilirim. Ama ilk önce bir istiyorsun yani. Çünkü istemezsen hipnoz istemezsen yapamazsın yani.
Sen beni zayıflatma hipnozu yap.
Gerçekten zayıflayacaksın ama daha yaptığım anda yapmayacaksın ama beynin biraz da şey olacak. Adı nedir? Hani daha sağlıklı yemekleri daha enerjik olacak. İlk saniye şöyle yapıyorum. Durdurmaya <laughs> üşendim. Tamam. Perfecto. Şimdi adımlar diyor. Bunu adımları hemen söylüyoruz. 5-10 dakikalık kısa bir uygulama. Günde bir kez özellikle sabah veya yatmadan önce yapabilirsin.
Hı hı.
Özellikle diyor ama olmaz bu şekilde de olabilir.
Mecbur değil.
Ha, tamam. Rahat ortam. Otur veya uzan, gözlerini kapat. Derin nefes al, yavaş ver. Dur, ASMR yapacağız. Başka rahat mısın 2 saniye? Rahat mısın?
Rahat.
Ha, tamam. O zaman başlayabiliriz. Tamam.
Gözlerin kapalı mı kalıyor, açık mı?
Ben seni şu anda hipnoz ederken sen benim konuşmamı dinlemek zorundasın. Hipnoz uykusu, her şeyin bir şeyi var. Hipnozu asla tam olarak uyuyamazsın. Bir kısım dışında bütün bilinçlerin kapanıyor galiba ama bir bilinç açık kalıyor hani böyle.
Okey.
O yüzden ama Şimdi 5-10 dakikalık kısa bir uygulama. Günde bir kez özellikle sabah veya yapmadan önce yapabilirsin. Otur veya uzan. Gözlerini kapat. Derin nefes al. Yavaş ver. 5 nefes boyunca sadece nefese odaklan. Tamam. Şimdi evet, artık videomuza başlayabiliriz. Evet. Otur veya her nefeste daha da sakinleşiyorsun. Tüm kasların gevşiyor. Zihnim odaklanıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yemek ihtiyacım bedenimden gelir, duygularımdan değil. Kendimi iyi hissetmek için sağlıklı seçimler yapıyorum. Karnım doyduğunda duruyorum. Tahminisini yaratıyorum. Tanıyorum. Her gün daha enerjik ve daha ve hafif hissediyorum. Vücudumu seviyorum ve ona iyi bakıyorum. Şimdi ben birden 5'e sayacağım. Gözlerimi açtım, enerjik ve kararlı ve hafif hissedeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oldu mu? Oldu mu?
Ne oldu?
Hipnoz işte.
Ha?
Başka uyuyakaldım deme.
Uyuyakalmadım.
Ha. İşte oldu mu hipnoz?
Bilmiyorum.
Konuştum ya.
Seni çok az duyabildim.
O zaman biraz daha sesli olmak lazım.
Bundan sonra sağlıklı yemekler mi yiyeceğim?
Dur dur dur. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar bugün birkaç hipnoz yapacağız çünkü gördüğünüz gibi 5 dakikaya ulaştık. Yani en az 20 dakika yaparız herhalde diye düşünüyoruz. Değil mi Boşko?
Yok. 10 dakika.
10 dakika abart sen de. 10 dakika olmaz. No, not 10 dakika. Her neyse. Tekrar başlıyorum. Ama sen de bir ışıklar çok ışıklı. Bu yüzden biraz daha zor olacak.
Bu kadar ışıklı değil ya.
Tamam, rahatına baktıysan ben de sesi... Dur, mikrofon <laughs> getireceğim, ASMR yapacağım.
Benim bildiğim normal konuşsan oluyor.
Biliyorum da doğru düzgün ses gelmiyor işte.
Ama sen sessiz konuşuyorsun. Normal konuş. Mikrofonla değil ki.
Ama işte o zaman bir de beyinde biraz ASMR da çekiyor. ASMR'ı da dinliyor.
Ama hipnoz yapanlar böyle normal konuşuyorlar.
Hayır babişko.
Vallahi diyorum.
Hayır, maalesef hayır. Öyle mi? O zaman öyle yapalım. Tamam. Başlıyoruz. Her nefeste daha da sakinleşiyorsun.
Ama gene normal konuşmuyorsun.
Ne yapayım?
Normal konuş.
Başlıyoruz arkadaşlar. Pardon. Şöyle başlayalım.
Evet.
Başlıyorum. Ama derin nefes al ve 5 saniye boyunca nefese odaklan, tamam mı? Başlıyorum. Her nefeste daha da sakinleşiyorsun. Tüm kasların gevşiyor, zihnin odaklanıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yemek ihtiyacım bedenden gelir, duygularımdan değil. Kendimi iyi hissetmek için sağlıklı seçimler yapıyorum. Karnım doyduğunda duruyorum, tatmin hissi yaratıyorum. Her gün daha enerjik ve hafif hissediyorum. Vücudumu seviyor ve ona iyi bakıyorum. Şimdi 1'den 5'e kadar sayacağım. Gözlerimi açtığımda enerjik ve kararlı ve hafif hissedeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Nasıl?
Tok hissediyorum şu an karnımı.
Vallahi mı? Yoksa yalan mı?
İyi bir şey mi bu?
Yalan mı söylüyorsun?
Ha?
Yalan mı söylüyorsun?
Yo, rejime girdim.
Gerçekten mi?
Ama hipnotize olduğumu düşünmüyorum.
İşte şey, ondan değil, bu sana şey olacak. Hani sağlıklı yemeklere daha çok ilgileneceksin.
Olabilir, bakalım.
O şekilde bir...
Bakalım günler ne gösterecek? Gerçekten yapabildim mi, yapamadım mı?
Tamam. Deneyeceğiz.
Bugünün tarihi ne? Biliyor musun?
20 Mayıs.
Tamam, bakalım.
Tamam.
20 Mayıs'ta ben 116 kiloyum.
<laughs>
Bakalım 10 gün sonra kaç kilo olacağım? İşe yaramış mı, yaramamış mı?
Tamam. Şimdi başka bir şey sana merhaba dedirteceğim. Ama sen bilinçli olmayacaksın. Yarı bilinçlisin. Ama tam olarak demeyeceksin. Yani diyeceksin ama demeyeceksin, anladın mı? Ama şimdi adımları 2 saniye okuyorum.
Ya da bir hipnoz yapacağım babişko. Ne istiyorsun? Ne tür bir hipnoz olsun?
Artık çabuk yap çünkü 5 dakika sonra derse başlayacağız.
Tamam, bir hipnoz söyle o zaman işte.
Ben niye söylüyorum, sen karar ver.
Ya söyle hadi bir şey.
Hayır, karar verme mekanizması çalışması lazım.
Tamam.
Kararlarını başkasına bırakamazsın.
Tamam.
Beni düşünerek değil, kendin ne seviyorsan onu yap.
Tamam. O zaman sana... Tamam. Şimdi merhaba diyeceğim. Ama bunu arka planda bir ses gibi algılayacaksın. Tamam. Bir okuyorum tekrar. Tamam. Şimdi ama seni ilk önce küçük bir uyku yapacağız. Tamam, şu anda yazıyorum. Tamam, yazdım şimdi.
Na boş boş kamera mı çalışıyor şu an?
Tamam. Hayır. <laughs> Tamam.
Hehehe.
Derin bir... Tamam, başlıyoruz. Derin bir nefes al.
Duymuyorum seni.
Derin bir nefes al. Her nefesle bedenin daha daha ağırlaşıyor. Tıpkı bir bulut gibi hafifliyorsun. Uykunun kapısındasın artık. Nokta sana uykuda merhaba dediğin anda uyanma hipnozu yapıyorum şu an, tamam mı? Tamam, tekrar başlıyorum. Derin bir nefes al.
Her nefesle bedenin daha da ağırlaşıyor. Tıpkı bir bulut gibi hafifliyorsun. Uykunun kapısındasın artık. Eğitmenin sesi biraz daha ve şimdi sana küçük bir kelime söyleyeceğim. Bu kelime merhaba. Ama bu uykunun en derin yerine ulaştığında seni hafifçe geri çağıracak. Rüyanın kapısı kapanırken merhaba sana seslenecek. Merhaba. Derin de hafifleşiyor. Ben derin deyince yavaş yavaş bedenin daha da hafifleşecek. Derin. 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 Derin ve derin. Derin ve derin. Artık vücudun çok ağır. Gözlerin yavaşça kapanıyor. Seyahat etmiş gibi uykuya gözlerin de yavaşça kapanıyor. O kadar derinleşti ki vücudun artık kalkamıyorsun. Bacakların yerinden kalkamıyor. O kadar uykun gelmiş ki. Gözlerin yavaşça ağırlaşıyor. Artık istediğin gibi rüyanda bir şeyler görebilirsin. Mesela. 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 Ayakların da ağırlaşmaya başladı. Hareket etmeden duramıyorsun gibi ama hareket de edemiyorsun. Rüyanda hareket ediyorsun sürekli. Ama gerçek hayatta edemiyorsun. Merhaba. Merhaba. Oldu mu?
Neredeyse uyuyordum ya.
Oldu mu yani?
E biraz oldu galiba.
Yes! Yes! Yani aslında uyudun ama uyumadın. Hipnozda öyle oluyor.
Ha, olabilir.
Hani bir kısım dışında bütün bilincin kapanıyor ama bir kısım açık kalıyor. Ve sonra ben merhaba deyince senin de o bilinci, bütün bilinçlerin bir anda kapanıyor. Ha bu arada arkadaşlar, see you later alligator yapıyoruz ve bye bye. Bye bye.